Hem sayarken daha kolay olsun. Mesela emmi,
Sabah kahvaltıya omlet yiyeceğim.
sabah omletimiz <laughs> hazır.
Yağımı batırdılar. <laughs> O yağımı yiyorlar.
<laughs>
Şu çuvalı dün açtım ben.
Vallahi.
Oo, bak bak yarıya gitti. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar selamlar. üç gündür yumurtalarımızı toplamıyoruz. Bakalım üç günde toplam kaç adet yumurta toplamışız? Kaç tane yumurta çıkar? Sizler de tahminlerinizi toplamadan önce söyleyin. Bakalım şu gösterdiklerim yumurtalar arasından kaç tane yumurta çıkacak? Kaç tane çıkar baba?
iki yüz elli üç yüz.
iki yüz elli üç yüz arası diyorsun.
Hı hı.
Ben de üç yüz ile üç yüz elli arası diyorum.
Olabilir.
Hadi bakalım Yiğido başla. Hadi yallah bismillah.
Hızlı mı toplayayım yavaş mı?
Sen hızlı topla, zaten paket paket sayacağız arkadaşlar. Yum- <laughs> Yumurtacı adam hemen nasıl eli kolu nasıl hızlı oluyor ha? <clears throat> Bunlar karışık oluyor arkadaşlar. Bunlarınkini bir arada toplayacağız. Mesela bu pakette buraya koysana baba. Buraya koy, hem sayarken daha kolay olsun. Mesela emmi üç yüz elliyi yakalamamak için mi?
Nazar ettim be.
<laughs> Dur ben onu alayım. Kırılmış mı? Şurada bir tane kırılmış.
Olur o, o yemek gibi.
Nazar mı? Bu bunu yiyelim baba. Bu yemeklik olsun.
Ben sana diyorum gösterme.
Olur canım, böyle şeyler, bir şey olmaz. Ama sonuç olarak bugünün yumurtası, bugünün yumurtası sayımda yer alacak.
Sabah kahvaltıya omlet yiyeceğim.
Sabah omletimiz <laughs> hazır.
Bak şimdi.
Evet, şimdiden yirmi dört tane yaptık. yirmi beş oldu hatta.
Bak.
Yumurtaların boyları nasıl baba? Ufalma falan var mı?
Ya bazı arkadaşlar arıyor iki aydır üç aydır yumurtlamıyor falan diyorlar. Biz burada ekstra bir şey de yakmıyoruz görüldüğü gibi.
Evet.
Ama maşallah. Bakın bakın oğlum. Bir de bu hayvanlar yerine alıştı.
üç paket otuz altı tane oldu. Baba üç yüz tane çıkmaz herhalde ya. Eğer.
Dur.
Korktum şimdi ha.
Ha ne fark eder? Nasip kısmette ne varsa işte.
Şaka yapıyorum canım.
Ama kuşlarım harika.
Kuşlar kuşlar harika ha.
Vay be.
Bakayım ya, ne harikaymış sanki.
Kalem gibi vallahi. Daha elli beş altmış günlük lan onlar.
Par-, pa-, pardon. <laughs> Ama makine gibiler ha.
Evet, kuşlar. Bir sene bunlar bana damızlık olacaklar.
Fişekler maşallah. Ne, ne var ki sanki? Ne olmuş ki bakayım. Sanki fotoğraf çekiyorum ha. Öyle güzel kuşlar.
O flaş ilgilerini çekiyor. Şu yumurtaya bak ha.
Bakayım.
En ideal makineye konması gereken yumurta.
Arkadaşım sen araya tavuk da mı koydun? Ne yaptın yoksa?
Bak. Hı?
Şu sakat.
<laughs> Sıkıntılı mı? Onları zaten biz
Hı hı. Bak oğlum. Hakiki yumurta bu.
flash'tan gözükmüyor. Heh.
Ama makineye koymaları gereken yumurta sağlıklı ırk elde etmenin yolu bu yumurtadan geçer.
Evet arkadaşlar. Devam devam. Kaç paket oldu?
Yani
Oo, biz böyle yumurta toplarsak sabaha kadar. Bu işin en zor yanı bir kuşların <laughs> altını temizlemek, iki yumurta toplamak.
bunu sen çok yapıyorsun ya.
Evet.
Zorluğunu biliyorsun.
<laughs> Kaç paket oldu? iki, dört, beş paket. altmış adet oldu baba. Bir gözden yüz tane alsak.
altmış da oradan desen.
Dur bakalım.
yüz yirmi, yüz elli, iki yüz elli anca ya.
Bu göz, bu, bu göz şey ama yeni yumurtaya başladı arkadaşlar. Hayvanlar gidişatları güzel yani. İyi yumurtluyorlar. Öbür gözler biraz daha artık yaşını almış kuşlar mı diyeyim baba?
Bir kümesin var ya, yumurtasını görünce var ya, benim o kümese girmeme gerek yok.
Heh. He, yumurtadan hayvanın ne olduğunu anlıyorsun zaten ha.
Ya dışkısını görsen bana şu sürgüyü getirse o kümeste neler olduğunu ben ona anlatırım.
Hı hı.
Hiç görmeden.
Anladım. Kuşu görmeden ha.
Tabii.
Profesyonel olmak bunu gerektiriyor.
Ya işim de bu. İlgi, alaka, merakım da bu.
Anneme iş çıkarmışsın sen de.
Hmm. Sayende.
Pislenmeden olmaz. Pislenmek güzeldir.
Bu emek emek, alın teri, bu pislik değil.
Değil mi? Mesela otosanayiye gidiyormuş benim arkadaşım. Bana şey diyor baba. Diyor üstü diyor ne kadar pis usta varsa diyor ona gidelim. Niye diyorum? O diyor çok çalıştığındandır diyor. Bu ne? Hadi.
Dişi bir yumurta.
He. Sosyal mesaj vermeye devam ha.
Bazıları kızıyor ama.
<laughs> Ya herkes kendi fikir, fikirlerini söylüyor arkadaşlar.
<laughs> Neyse. Neyse girme oraya, boş ver.
O ne güzel ya oturduğun yerden. Bahçeden şey toplarmış gibi, elma toplarmış gibi.
Bu ihtiyar işi be öyle.
<laughs>
İşte yaşlı elli yaşına gelen arkadaşlar bu işi yapsın diyorum ya.
Boşuna demiyorum ha.
Yapabileceği için, yapılabileceği için söylüyorum. Hiçbir şey yapmadan da olmuyor.
Şimdi kaç paket oldu? iki, dört.
Ama maşallah ya. Yok böyle bir şey ya. Babanın eseri bunlar.
Babam yapıyor ha. iki, dört, beş, altı, yedi,
Ben habire göstereyim. Gördün mü malı?
yedi. <laughs>
Abi daha geliyor.
Ben yumurtlayacak arkadaşlar. Bu yumurta sesiydi hayvanın.
Şimdi gündüz ben onlara verdim, akşam onlar bana verdi.
Bu işler sırayla. Ortalama göz.
Gerçekten de oğlum mükemmel. Harika. Tek kelime.
Değil mi? Maşallah.
Bu bu kadar olur.
Güzel güzel.
Zaten şunu kapatıyorsun ya. Bir baksana bak, çok sallanıyor mu?
Yok, dolduruyor.
<laughs>
Ağır diyor.
Yükünü almış ha. Baba bence onu pakete koymayalım çünkü bir paket çıkmayacak. Buradan bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim size de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı on iki, seksen, on iki dersek
doksan, yüz.
doksan altı mı oluyor?
yüz işte.
doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir. Tamam, burada yüz bir tane var arkadaşlar.
yüz de burada var.
Dur da canım. Ha, yüz dört. Sen şimdi paketleme yapmayalım, direkt sayalım baba, hızlı olsun.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı.
Dur dur dur, bekle, dur dur. altmış dört. Dur baba, bunu hesaplamadan nasıl yapacağız? Dur.
Dur ve devam edelim.
altmış dört üstüne say o zaman.
altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz.
Hı hı.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi.
on yedi yani yüz on yedi, yüz bir daha, iki yüz,
Hı hı. Bir daha söylesene.
yüz on yedi dedik.
yüz yirmi de ona.
yüz bir de orada var.
yüz on dokuz, iki yüz on dokuz,
iki yüz, hesabı sana bırakıyorum bak.
on dokuz, iki yüz on dokuz.
iki yüz on dokuz, biz buna iki yüz yirmi mi diyelim?
Ya biz gidene kadar yirmi atar. Demin biri yumurtluyor.
Mesela bıldırcının yumurta saati var mıdır?
O ışıklandırmaya bağlı. O hayvan alıştırmaya bağlı. Eğer ışık kullanmıyorsalar beş altı gibi yani biraz etki yön oluyor.
Anladım. Bıldırcının yumurta saati var arkadaş.
Hı hı.
Aha, bir tane gördüm baba. Bak sen bunu saymamıştırsın ha.
Hı hı. Demin ses geliyordu ya. Zaten sıcak.
Sıcak mı?
Hı hı.
Ha.
Ya,
Bazen oluyor böyle sıcak yumurta denk geliyor arkadaşlar.
ya bunu hep de para olarak hesaplamamak lazım oğlum. İşte bu saatte gece kaç?
Şu an gece bir <laughs> ben video çekiyorum.
Ee, e, ya insan her saat kendini burada mutlu hissedebiliyor.
Sabah beşte kalkıp işe gideceğim. Evet.
Bu hayvanlar her saat insana huzur veriyor.
Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi sana? Bunların duracağı duru yok baba. Gece, gündüz.
Ocağımı batırdılar, <laughs> ocağımı yiyorlar.
<laughs>
Şu çuvalı dün açtım ben.
Vallahi.
Bak, bak, bak.
Kullandığımız yem olsun, şey olsun, hepsini veriyoruz.
Bunun reklamla ilgisi yok kardeşim. Ama bunlar yem yedikçe var ya, benim moralim düzeliyor. Asıl yemezlerse sıkıntı basıyor.
Anladım.
Benim kuşlarım habire yiyecek.
Bu bunların sağlıklı olduğunu gösterecek. Benim emeğimin doğru olduğunu gösterecek.
Bu göz azalmış baba ya. Bu göz şey gün gün değişiyor ama ya, o da var.
Tatil ya.
Mesela burada hiç yumurtlamayan kuşlar var. Bunlar daha yavru.
Daha başlamadan.
Daha başlamadılar.
Ama bu hafta atarlar.
Ha, bu hafta yeni yeni.
Ha, bu ay çıkmadan başlarlar çünkü kırk günlük oldular.
Moruk sen yem, yemi koyar koymaz bir etkileşim, bir savaş. Maşallah.
Herkesin bir derdi var. Aa, hayvan burada yaşıyor, ne yapsın o?
<laughs> Aynen öyle.
Biz yumurta sayıyoruz, onlar da yem sayıyor.
Onlar da bak diyor yumurtladım bana yem veren.
Ama şu yemi yemeye hayvan doymuyor bak. Bu yemin bir de o var.
Yani bir yem daha var, Optima. Pahalı.
O da çok pahalı.
Yani o çok pahalı ama aslında baba bir belgesel yapıp aynı kuştan, aynı yaştaki kuşla e, farklı yemleri kıyaslayıp bir yem çalışması da yapabiliriz.
Her yerde de bulamıyoruz. Ya ben biliyorum. Ben hayvan da biliyor, ben de biliyorum.
Ya şimdi sen ben biliyoruz ama bunları şöyle yapabiliriz baba.
Hı hı. Ya şimdi bu yem, bak bu yem yılın yemi seçildi.
Örnek veriyorum. Spiyem mi?
Bizimle ilgisi yok yani. Hı?
Hı hı.
Kendileri seçti yani. Federasyon seçti. İstikrarlıyım oğlum.
Şöyle de yapabiliriz baba.
A
Örnek veriyorum şu bir gözü Optima yem veya bir kafesi Optima yemle besleriz. Burayı da Spi yemle besleriz.
ya burayı laboratuvar mı sandım? Ben siparişlere zor yetişiyorum bilemem.
Yani siparişleri zor yetişiyorsun da bazen de farklı çalışmalar yapıp insanları aydınlatabiliriz.
Gelene gidene Allah Allah. Ama söylüyorum, ben bütün doğru, doğru olduğunu bildiğim şeyleri arkadaşlarla paylaşıyorum.
Mesela bu kadar kuşa ne kadar bir çuval yem ne kadar gider baba?
Bak oğlum, iki bin kuş günde üç çuval yem yer.
Kaç?
iki bin kuş.
Ne yiyor?
Bir çuval yem yer elli kilo.
Günde iki bin.
Ha.
Artık artık arkadaşlar hesap sizde.
Ben kırk senedir bunu böyle gördüm. Böyle denk getirdim. Böyle geliyor hesap yani.
Anladım.
Ulan bunlar yer yer de hiç duruyor mu? Bir baksana. Yemeyen göz yok. Bu bana yarın yumurta olarak geri dönecek.
Değil mi?
Anladın mı? Yapılabilirliği var. Kolay iş. Hangi yaşta olursan ol, nerede olursan ol. Salma derdi yok, dolanma derdi yok, fırlanma derdi yok. Bak bir tane daha geliyor.
Mesela o yumurta sesi de arkadaş duydunuz mu bilmiyorum ama.
Evet.
Kız dur, çıkıp çıkıp durma ya.
Senin Akdeniz'i görüyor musun?
Ee, erkek olmuş artık çiftleşmeye başlıyorlar arkadaşlar.
Tamamen erkek olmuş. Hı. Yarın onları seçeceğim.
Artık dişisi erkeğe bak burada. Akdenizler çalışıyor. Buradan Akdeniz'de oturan <laughs> Coşkun abimize <laughs> selamlarımızı da söyleyelim, ayıp olmasın.
<laughs> Bak tamamen erkek olmuşlar.
Coşkun abi sen Akdeniz mübarek. Japon jumbo dinlemiyor öyle. Eline geçerse oluyor vallahi.
Kaç tane yumurta aldık şimdi?
iki yüz.
Ne iki yüz, iki yüz değil ya. iki yüz otuz tane.
Tam söylemeyeceksin ya.
He, az mı söyleyeceğim? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Baba oğul yumurta toplama. Yani ben çektim, sen topladın aslında ya.
Ya bunda bizden bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Ya iki üç günde bu kadar yumurta topluyoruz arkadaşlar.
Ederimiz bu kadar bizim.
Ortalama havaların soğumasıyla beraber tabii düşüyor. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir şey eklemek istiyor musun baba?
Görüşmek üzere. Herkes kendine dikkat etsin arkadaşlar.
Hadi gidelim biz de yemek yiyelim. Benim de karnım acıktı.
Sağlıklı günler dileyim. Sen git, ben biraz kalayım.
Sen kalacak mısın?
Eksikler var bak burada. Son kontrol edeceğim.
Tek tek başına çok kalma ha.
Yok yok. Şu yumurtalarımı bir daha çeker misin ya?
Çekeyim, ayıpsın ya.
Altın, altın, çeyrek bunlar, çeyrek. Şu canlılığa bak ya.
Tamam.
Kusursuz.
Dur, nazar değdireceğiz ha.
Değsin bakayım nasıl değiyor. Nazar harama değer. Sana bir şey diyeyim, helala değmez.
<laughs>
Nazar harama değer. Helala değemez. Gücü yetmiyor.
Günün sözü mü? Artık yarın, yarının sözü olsun.
Öyle olsun. <laughs>
Tamam başkan.
Herkese selam.
Hadi görüşürüz.
Devam.
Devam.